Mescid-i Aksa çalışmalarımız vardı. Onunla ilgili bir koleksiyonumuzu Sayın Başkan'a takdim etmek istiyoruz. Arkasından da gerçekten zorlu bir süreçten geçiyoruz. Biz zorlu süreçlerde şöyle düşünürüz. Koruk sabırla pekmez olurmuş. Kendisine sabrın temsili olan bir de tesbih hediye etmek istiyoruz. Tekrar.
Ben bunu müsaadenizle Ekrem Başkanıma götüreyim başkanım.
Tabii ki. Nasıl takdir size ait.
Cümleten selamun aleyküm. Dün arkadaşlar ben size ne dedim? Ne dedim? Bu Mahmut Arslan anlamaz. 42-43 yıllık sendikacılık mücadele, yani kendi mücadelesi. Bu mücadele içerisinde tabii 72 yaşına da geldi. Hayliyle bir sürü bugüne kadar delege satın almalar, entrikalar, filmler, kilimler, işte mağduriyetler, hakkent yolsuzlukları, yok sendika kasasını boşaltıyor sonra gidiyor kendi elemanını ihbar ediyor, dosyaları 10 yıl işte sümen altı yapıyor, bir sürü hikayeler. Ya dün sana Sayın Cumhurbaşkanımızın baş danışmanı Oktay Saral Bey soru soruyor Mahmut Arslan. Diyor ki sana Mahmut Arslan, artık seninle alakalı olan sorunlar, problemler o kadar ayyuka ulaştı, o kadar haddini aştı ki kardeşim diyor cevap ver diyor. Sana cevap ver diyor. Sen yine sana yakışanı yapıyorsun. Gidiyorsun alıyorsun adamlarını, o adamlarla beraber poz kesiyorsun. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Diyorsun ki yahu Ekrem Başkanımıza tesbih gönderiyorum. Sabır dilesin, sabır çeksin. Az kaldı biz de oraya geliyoruz. Dün hatırlattım Mahmut Arslan. 10 Temmuz sabah saat 10'da Ankara 36 Ağır Ceza Mahkemesi'nde duruşmam var. Gitmezsen polis zoruyla götürülürsün. Yanındaki polis götürür seni. Devlet. Bak şimdi 600 bin kamu işçisi şu anda çoluğunun çocuğunun ailesinin rızkını bekliyor. Peki bu Mahmut Arslan, bu şahıs ne yapıyor? Yatmış kulağının üstüne. Cumhurbaşkanımızın başdanışmanı soru soruyor. Özgür Özel'le cevap veriyor. İmamoğlu'na tesbih gönderiyor. Bitiyor mu bunlar? Bitiyor mu? Ne vardı sırada? Getir bakayım kardeşim. Bak. Sayın Cumhurbaşkanımızın başdanışmanının dün Twitter'da sorduğu soru. Burada. Ne dedi? Hak İş Genel Başkanı son zamanlarda gündemden düşmeyen gelişmelere bir açıklama getirmeli ve yaşanan mağduriyetleri giderecek bir adım atmalıdır. Yoksa duyulan güven, sarsılan gibi akıllardaki soru işaretleri de hiçbir zaman giderilemeyecektir. İsminin hakkını vererek her yerde olması değil, hakkın ve haklının yanında olması gerekmektedir diyor sana Cumhurbaşkanımızın başdanışmanı. Bu da Özgür Özel de cevap veriyor. Zor günlerden geçiyoruz diyor. Ve bakın bunların birlikteliğini size nasıl anlatacağım.
Bunlar İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde, Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde Hak İş Konfederasyonu'na bağlı hiçbir sendika bırakılmazken şu anda Mahmut Arslan'a bağlı Hizmet İş Sendikası Ankara'da ve İstanbul'da devam ediyor sendikal faaliyetlerine. Yani toplu iş sözleşmenin tarafı olarak, yetkili sendika olarak devam ediyor. Birçok şey söyleniyor. Bunun muhatabı ben değilim, Mahmut Arslan. Mahmut Arslan cevap vereceksin bunlara. İmamoğlu'na seçimlerde maddi destek sağladığın, İmamoğlu'ndan ve Ankara Büyükşehir Belediyesi'nden aidat almadığın bu konular doğru mudur? Hakikaten bunların cevabını bütün toplum gibi ben de bekliyorum. 600 bin kamu çerçeve protokolünü bekleyen kamu işçisinin ailesi, çoluğu, çocuğu buradaki yansıtılacak olan zam oranlarını, ek tediyeleri, yeni haklarını, enflasyonist ortama yenik düştüğü yerde biraz daha iyileşebilmeyi ümit ettiği yerde ne demişti Mahmut Arslan? Getir bakayım, sırada ne vardı? Getir bakayım sırayı. Ha! Ne dedi? Tarih getir. 24 Ocak 2025. Başlığı getir. Başlık. Ne diyor Mahmut Arslan? Kamu çerçeve protokolünde tek yetkili Hak İş diyor. Neredesin? Neredesin Mahmut Arslan? Alo. İnternette yazıyorlar. Mahmut Arslan uzayda mı? Kendisi söyledi, ben söylemedim. Şimdi de sıkışınca yanına Özgür Özel'i alıyor. CHP ile pozlar kesiyor. Zorlu süreçlerden geçiyoruz. İmamoğlu'nu işte selamlıyoruz. Sabır çekmesini gönderiyoruz. Zaten gel bakayım. Bakın size çok daha önemli bir konu. Çok daha önemli bir konu. Geç. Ha. Burası neresi arkadaşlar? Getir. İmamoğlu International. Geçen hafta 21 Mayıs 20-21 Mayıs tarihlerinde Belgrad'da İmamoğlu'nu destekleyen International Uluslararası Sendikacılık, ETUK, METUK neyse bunlar İmamoğlu'nu destekliyorlar. Sayın Mahmut Arslan'ın da yönetimde olması hasebiyle oraya kimi gönderiyor? Yeni yetme avukat Mehmet Ali Kayabaşı. Kim bu adam? Ünvanını sayarken ben yoruluyorum. Hak İş Genel Başkan Yardımcısı, Öz Taşıma İş Sendikası Genel Başkanı, AK Parti Ankara İl Başkan Yardımcısı. Ankara İl Başkanımıza buradan sesleniyorum. İçeride Truva atı var, dikkat edin. Bakın nasıl bir insanı AK Parti teşkilatının içerisinde barındırıyorsunuz, görün şimdi. İmamoğlu'na Uluslararası Sendikacılık Platformu, Mahmut Arslan'ın ve avamelerinin yeni yetmesi, avukat Mehmet Ali Kayabaşı'nın da içinde olduğu şebeke burada üye ETUK. Ve ne diyor? Bakın. Belgrad'da Avrupa Sendikalar Konfederasyonu ETUK değişen dünya işçileri için adil bir anlaşma konulu ara konferansında mesajım ETUK Genel Sekreteri, ha bunu İmamoğlu yazıyor. İmamoğlu'nun mesajını yayınlıyorlar. Bu mesaj İmamoğlu'nun mesajı. Kim yayınlıyor bunu? Avrupa Uluslararası Sendikacılık Birliği. Kim var burada? Mahmut Arslan, işte Mehmet Ali Kayabaşı vesaire. Onlar da destekçisi.
İmamoğlu'nun mesajına destek olmaya gidiyorlar buraya. Kim bu? AK Parti Ankara İl Başkanı. Ya Berat Albayrak, Sayın Eski Bakan doğru demiş yani. At izi it izine karıştı. Ne diyor? Siyasi amaçlı suçlamalar nedeniyle yaklaşık 2 aydır haksız yere Silivri cezaevinde tutulmama rağmen İstanbul'un hikayesini paylaşmaya ve demokrasi, haysiyet ve sosyal adalete sahip çıkmaya derinden bağlıyım. Bunu da İmamoğlu söylüyor. Mesajımda İstanbul modelini yeşil dönüşüm, kapsayıcı, hizmet, şeffaf, yönetim ve güçlü vatandaş katılımı hakkında konuştum. Yerel yönetimlerin demokrasi için son savunma hattı olduğuna inanıyoruz ve cesaretle öncülük etmeliyiz. Daha adil ve yaşanılabilir bir dünya için şehirden şehre, vatandaştan vatandaşa köprüler ile inşa etmeye devam edelim. Oğlum Reşit, kendin söyle, kendin işit. Ya önemli değil, İmamoğlu'nun verdiği mesaj önemli değil. Suçlamalar ortada ve devletimizin adaleti, yüce adaletimiz kararını verecektir. İmamoğlu'nu koyuyorum kenara. Kimler kimlerle beraber onları sizlerle paylaşmak istiyorum. Geç bakalım. Normalde bir geri gel bakayım. Normalde kürsüde yazan Ekrem İmamoğlu, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı. Gel bakalım öbür kürsüye. Bakın Mehmet Ali Kayabaşı şuradan tanıyoruz. Photoshop yapmışlar, Photoshop. Resme Photoshop yapmışlar. Ya şimdi bunun adı ne? Ben bilmiyorum. Adama bir şey diyorum, hemen gidiyor dava ediyor. Adam bana soru soruyor. Avukat Mehmet Ali Kayabaşı. Ben diyor aptal mıyım diyor. Soru soruyor bana. Ben de sorusuna cevap veriyorum. Evet diyorum, aptalsın diyor. Gidiyor mahkemeye veriyor beni. Geçen hafta onun ifadesini verdi. O yüzden rahmetli Erbakan hocamızın dediği gibi kuş diliyle konuşuyorum. Bu nasıl bir iştir yani? Bunun adı nedir? Bak Photoshop yapmışlar, görüyor musunuz? Buna girdiğiniz zaman siz de kendiniz de görebilirsiniz. Kaldırmadan hemen girin. Fotoğraflar kaldırılmadan hemen girin, bakın inceleyin. Bakın Photoshop yapmışlar, burayı kapatmışlar ve soruyorum Mehmet Ali Kayabaşı, burada ne konuştun? Ne anlattın? Neyi savundun? Ben değil. Sendin orada, anlatacaksın bunu. 87 milyon vatandaşa anlatacaksınız kardeşim. Evet, Belgrad'da yapılan bu toplantının akabinde gel bakalım sağ tarafa. Dün sorulan soruya Özgür Özel'le cevap verdi ve daha başka bir ayrıntı, son olarak bunu paylaşayım sizle. Bomba. Ver bakayım.
Federasyonumuzun bu KÇP konusundaki koordinatör başkanımız da buradalar. Onların da
Ne dedi, ne dedi, ne dedi? KÇP'deki koordinatör başkanımız burada dedi. KÇP'deki koordinatör başkanı kim? Kamudaki en çok üyesi olan Öz Sağlık İş Sendikası Genel Başkanı Devlet Sert. Gel bakayım toplantıda kimler var?
Devlet Sert nerede? KÇP Başkanı da burada. Bak bak bak. Yalan karargah kurmuş ya. Vallahi var ya, vergisi olmadığı için peynir ekmek gibi söylüyorsunuz be. Vergisi yok, doğru, haklısınız. <laughs> Geçen duydum. Bunlar diyor öyle bir şey ki diyor. Bunlar diyor parası tükense, yalan parayla olsa parası tükense kredi çeker yine yalan söylerler. Vallahi söylerler. Ah. Gel bakayım öbür resme. Hadi masanın bu tarafında yok Devlet Sert. Büyüt bakalım. Bu tarafta da Sayın Özgür Efendi'nin, Özgür Bey'in. Efendi de nereden çıktı lan? Özgür Bey'in. Bakın kendi avameleri, kendi takımı var. Devlet Sert nerede? Öz Sağlık İş Sendikası'nın 220 bin üyesine sesleniyorum. Genel başkanınızı oynuyor Mahmut Arslan. Çünkü en büyük tehlike Mahmut Arslan'ın burada 42 yıldır, 43 yıldır sürdürmüş olduğu bu saltanata en büyük tehlikeyi arz eden delegasyon açısından Devlet Sert. Şimdi KÇP ile beraber Devlet Sert Başkanı bitirmeye, yok etmeye oynuyor. 220 bin Öz Sağlık İş Sendikası üyelerine sesleniyorum. Genel başkanınıza sahip çıkın. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Yarın tekrar görüşmek ümidiyle. Selamun aleyküm.